Emin misin bu akşam gidecek bir yerin olmadığına?
Hı hı, eminim.
Ay yazık. Bekarsın yani. Tüh tüh tüh.
Bülent şerefsizi satmasaydı kafa çekmeye gidecektik beraber.
Aa, iyi fikirmiş vallahi.
Yok ya. Ciddi misin?
Hayır canım, ciddi değilim. Olmaz.
Niye?
Ya olmaz.
Allah Allah, ne olacak, ne kötülük var ki?
Eski kocayla şey olmaz, meyhaneye gidilmez.
Niyeymiş?
O gecenin nerede biteceği belli olmaz. Bülent'le mi geliyorsunuz buraya?
Hı.
Çekiştiriyor muydunuz beni?
Fena.
Bak ya. Ben ne yapıyorum ya? Manyağım ben, vallahi manyağım ya.
Ya bende var ya zerre kadar akıl varsa benim. Tövbe yarabbim. Allah sonumuzu hayretsin. Oğlun arıyor. Efendim ajan.
Baba neredesin ya?
Nerede olduğumu tahmin bile edemezsin.
Çok kolay, Başak ablanın yanında.
Ya oğlum ne alakası var ya? Keşke açmasaydım.
Kalsın kalsın. Daha ne havadisler çıkacak bakalım, kalsın.
Anne?
Annem.
Anne ya. Ananlayız oğlum. Meyhanedeyiz.
Ne haber Can canım?
Yes be. Sen şimdi annemle baş başa yemekte misin?
E işte onun gibi bir şey.
Harika.
Ay Can Can abartacak bir şey yok oğlum. Hadi kapat telefonu, dedenlere de selam söyle. Öptüm seni çok.
Tamam, siz de keyfinize bakın.
Çocuk işte. Kim bilir neler kurmuştur kafasında.
Ne hikayeler ne hikayeler. Hiç olmayacak şeyler. Halbuki ne var bunda değil mi?
Aynen, ne var ki bunda?
Bugüne bugün biz seninle arkadaş sayılırız.
Ayıp ettin. Askerliğimizi bile birlikte yaptık. Uzun dönem. 10 sene.
Zevzek. Hadi kaldır. Vur gitsin.
Bir şey diyeceğim. Ne içiyoruz?
Boş ver, ne içiyorsak içiyoruz. İç işte. Ne olacak? Hadi.
Annemle babam ayrıldım. İlk defa baş başa yemekte. Bu.
Hey Allah'ım ya Rabbim, gör bu çocuğun kalbini.
Sonunda anladı eşek sıpaları Hanya'yı Konya'yı. Öyle kolay değil ortada bir çocuk varken dönüp gitmek. Kabahatin büyüğü Ali'de. Kabahatin büyüğü Ali'de, insan çocuğun hatırı için çiğ et yer. Çiğ et yer.
Anlamadım. Senin hesaba göre şimdi çiğ et karı eti mi oluyor?
Hoppala Allah Allah.
Barış evi bu dedi bak görürsün. Kesin barışacaklar bunu odun gibi eminim.
E o zaman ben 41 sultanlara başlayamam.
Hiç zorlama kendini. Sen burada 41 sultanlara başlıysan onlar orada rakı içiler. Nasıl olacak?
E canım o Allah'ın bileceği iş.
Oku sen babaanne oku bakma dedeme. Bizimkiler akşam el ele dönerse bak görürsün sen. Ağlarım Nazlı dedeme de söyleyeyim. Onlar da sevinirler.
Ah buldu sevinecek adamı. O kadın da ne sevinir ha.
Bir de eski kocadan arkadaş olmaz diyorlar. Yalan. Vallahi yalan ya. Ya bazen evet olmuyor ama sor bak niye olmuyor?
Ha, niye olmuyor?
Adamlar öküz ondan olmuyor. Ay işte sen daha iyi biliyorsun anlat.
Ne anlatayım kızım?
Daha iyi biliyorsun işte.
Neyi daha iyi biliyorum?
Öküzlüğü diyeceğim. <laughs> Ama alınacaksın yani yanlış anlama. <laughs> Gerçekten yanlış anlama yani.